Selam dostlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konuğu tasarımıyla beni şaşırtan Everest SM-G55 X-FORA. Ürün bana ilk geldiğinde, koliden ilk çıkardığımda bu tasarımı görünce bayağı bir şaşırmıştım. Ve açmak için, videosunu çekmek için hep sabırsızlanmıştım. Bugüne nasip oldu. Bu video tabii ki de bir kutu açılım videosu değil, detaylı inceleme videosu. Sadece ürünün kutusu çok hoşuma gittiği için sizlerle de paylaşmak istedim. Kutusunda mouse'un bir baskısı var, model adı bulunuyor. Üstte Everest'in bir logosu ve yazısı bulunuyor. Rainbow LED aydınlatma ile geldiğinden bahsedilmiş. Kutunun dış tasarımı her ne kadar güzel gözükse de, premium olsa da içerisinden çıkan bu koruyucu kap diyebileceğimiz karton parça o kadar da güzel değilmiş. Değerli dostlarım, bu güzel mouse'da 1,5 metrelik örgü bir kablo bulunuyor. USB girişimize hemen bakıyoruz. Bu şekilde bir USB girişimiz var. Sert olduğunu söyleyebilirim. Çok yumuşak, çok esnek değil. Kablosunun malzeme yapısı örgü olmasına rağmen sert bir kablo. Bağlantı işlemini gerçekleştirmeden önce tasarımına ufak bir şekilde göz atalım. Mouse'un avuç içine gelen kısmında güzel bir Everest logosu bulunuyor. Bu ışıklı olarak geliyor. Sağ tarafında çok güzel bir parça bulunuyor. Bu parça sayesinde parmağınız, serçe parmağınız boşta kalmıyor. Avuç içimizin ve parmaklarımızın temas ettiği bölümlerde daha yumuşak, güzel, kaliteli malzemeler kullanılmış. Sol tarafında iki tane tuş bulunuyor. Bunlardan bir tanesi büyük, bir tanesi küçük şekilde yapılmış. Tak çalışır şekilde çalışıyor. Bilgisayarınıza USB kablosuyla bağlantı işlemini gerçekleştirdiğiniz anda bilgisayarınızı okuyor ve kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Cihazın tasarımı beni çok etkiledi, çok hoşuma gitti. Ancak şunu da söylemek istiyorum. Keşke bu mouse'da Rainbow aydınlatma yerine RGB ışıklandırma kullanılsaydı. Yani 16.7, 16.8 milyon rengi size sunabilseydi bu mouse çok çok daha şık, çok çok daha güzel gözükecekti. Tabii ki bunlar maliyeti arttıran detaylar. Mouse'un zaten tasarımı çok güzel. RGB eklediğiniz zaman da mutlaka maliyeti artacaktı. Mouse'da toplam 7 tuş bulunuyor. Sağ sol klik tuşları beni çok etkiledi. Şöyle parmağınızı tam olarak üzerine alıyor. Çok güzel hissettiriyor. Ve klik sesleri de gayet gürültülü. Özellikle sesli klik sesi sevenler bu mouse'u tercih edebilir. Çünkü bayağı bir gürültülü çalıştığını söyleyebilirim. Hatta şöyle yakından basarsak bütün tuşların gürültülü çalıştığını söyleyebilirim. Scroll tuşu bile gürültülü çalışıyor. Şimdi mouse'un elde tutuş hissiyatı nasıl? Bunun hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Mouse'u ilk kullanmaya başladığınız zaman avuç içi desteğinin güzel olduğunu görüyorsunuz. Yani avucunuzu çok rahat kavrayabiliyor. Sağ sol klikler uzun güzel bir yapıda yapıldığı için parmaklarınız çok güzel üzerine oturabiliyor. Bu yüzden kullanışlılık anlamında bayağı güzel hissettiriyor. Mouse'un sol tarafına konulan iki tuşun da ulaşımı gayet başarılı. Birine parmağınızın ucuyla rahat basabiliyorsunuz. Arkadaki büyük olanı da parmağınızın orta kısmıyla rahat basabiliyorsunuz.
Tırtıklı yapılan bir scroll tuşu bulunduğu için parmağınızla kaydırırken üzerinden kaymayacağını söyleyebilirim. Scroll tuşunun arkasında bulunan artı ve eksi logolu iki tuş da cihazın DPI seviyesini ayarlamanızı sağlıyor. Eksiye bastığınız zaman DPI seviyesi düşüyor. DPI seviyesi düşerken bunu ışıklarla size düştüğünün geri bildirimini yapıyor. Yani düşürdüğünüzü anlayabiliyorsunuz. Mouse'da en yüksek 7200 DPI seviyesine çıkabiliyorsunuz. Mouse'da sağ ve sol tuşların tıklama ömrü 50 milyon olarak belirtilmiş. Bu iki tuşun 50 milyon, diğer tuşların ise 3 milyon olarak belirtilmiş. Yani arada 47 milyonluk ciddi bir fark bulunuyor. Mouse'un şu anda hepsiburada.com'da satış fiyatı 130 lira olarak belirtilmiş. Yani şu anda bu mouse'a 130 liraya sahip olabiliyorsunuz. Optik sensör hakkında şu bilgiyi de vermek istiyorum. 7200 DPI'lik bir sensör olduğundan zaten bahsetmiştim. Ancak internette sensör markasını, sensör modelini araştırmak istediğiniz zaman karşınıza iki tane sonuç çıkıyor. Birinci sonuç Optik 2803 adlı bir sensör kullandığından yana, ikinci sonucumuz ise Optik 704 adlı bir sensör kullandığından yana. Benim fikrim şu yönde: mouse'un zaten bir tane sensörü var. Bu bir tane sensörün iki tane farklı adı var. Bazı siteler Optik 2803 olarak adlandırıyor. Bazı sitelerde Optik 704 sensör olarak adlandırıyor. Benim kendi görüşüm bu şekilde, belki farklı bir durumda olabilir. Mouse'un ışıklandırma tipi beni biraz şaşırttı çünkü kutusunun üzerinde Rainbow ışıklandırma olarak geçiyor. Ancak internet sitesine girdiğiniz zaman RGB LED aydınlatma olarak geçiyor. Ben mouse'a baktığım zaman herhangi bir RGB aydınlatma görmedim. Tabi bilgisayar başına geçip makro yazılıma baktığımız zaman da belki orada bizi bir sürpriz bekliyor olabilir. Ama dediğim gibi hem kutusunda Rainbow yazıyor, internet sitesinde de RGB yazıyor. Burada bir çakışma olduğunu belirtebilirim. Mouse'un makro programını indirmek istediğiniz zaman Google'a şunu yazmanız yeterli oluyor. Rampage SM-G55 X-FORA destek segment yazarsanız karşınıza segment bilgisayarın zaten internet sitesi çıkıyor. Buraya girdiğiniz zaman zaten ilk başta makro program olarak 6.88 MB'lık bir bölüm çıkıyor. Burada bunu indirerek makro programına çok rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. İlk başta mouse'da bulunan 7 tuşun da işlevini değiştirebiliyorsunuz, makro atayabiliyorsunuz. DPI seviyelerini ayarlayabilecek konuma getirebiliyorsunuz. Birçok özellik atayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir yazan sol tıklama tuşunun özelliğini kaldırıp DPI ayarlama tuşu yapabiliyorsunuz. Böyle bir özelleştirme seçeneğiniz bulunuyor. Bütün tuşlarda bu mevcut. Yani sadece burada sol tarafa eklenen veya şuradaki artı eksi tuşlar için geçerli olan bir şey değil. Bütün tuşlar değişiyor. Ek olarak 4 tane farklı modumuz var. Sol alt köşede görüyorsunuzdur. Office, Oyun 1, Oyun 2 ve Medya olarak her seçenekte farklı ayarlar koruyabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Oyun 1 modunda orta tuşa farklı bir işlev atıp onu save alıyorsunuz. Oyun 2 modunda farklı bir işlev atayıp onu save alıyorsunuz. Temel ayarlarımızı anlattık yeteri kadar. Şimdi makro ayarlarına gelin. Makro ayarları içinde zaten burada üst kısımda bir bölüm bulunuyor. Oradan makro ayarlarını yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ben hiçbir videomda makro ayar bilgisini vermiyorum. Makro ayarı yapmak isteyenler zaten YouTube'da gerçekten güzel videolar bulunuyor. O öğretici videolarda nasıl yapıldığını öğrenebilir. Çünkü makro bir miktar uzun süren bir şey. Ben 10-15 dakikalık videolar çekiyorum. Makro ayarını gösterdiğim zaman video belki 20-25 dakikalara kadar uzayacak. Gelişmiş ayarlar sekmesine geldiğimiz zaman işaretçi hassasiyeti, tekerlek hız sensörü ve atış hızını buradan dilediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz.
4 tane farklı DPI seçeneğimiz bulunuyor. Birinci DPI'miz 1200 DPI ve mavi rengi ayarlı ve DPI 4'ümüzde mesela mor rengi 7200 DPI olarak ayarlı. Mouse en düşük hangi DPI seviyesine geliyor onu merak ettim. Şöyle, evet, 200 DPI seviyesine kadar gelebiliyor. Normalde bazı mouse'larda 800 DPI'ye kadar düşüyor minimum. Bu mouse'da en düşük DPI'yi 200 olarak ayarlayabiliyorsunuz. En yüksek ise 7200 olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi son olarak LED ayar kısmına geliyorum. Burada LED durumu diyor. LED durumunda hızlı, sabit, kapalı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben de zaten yavaş konumundaydı. Bunu bir hızlı olarak ayarlayalım. Bakalım ne değişecek. Evet, senkron bir şekilde ışıklar yanıp sönüyor. Çok birebir aynı olmasa da. Şunu söyleyebilirim ki mouse kesinlikle ışıklandırma anlamında bir miktar eksik. Sabit yapalım bir de. Uygula diyelim. Bunda da sabit olarak yanıyor. Şimdi mouse hakkında genel bir değerlendirme yapacak olursak mouse her konuda başarılı ancak ışıklandırma konusunda başarılı değil. İnternet sitesinde her ne kadar RGB olarak tanıtılsa da mouse kesinlikle RGB bir ışıklandırma sistemine sahip değildir. Tamamen rainbow bir aydınlatma türüne sahiptir. Bu aydınlatmaların içinde de sadece 7 tane farklı renk bulunuyor. RGB olması için 16.8 milyon veya 16.7 milyon rengi de size sunması gerekiyor. Bu mouse'da kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Bu demek oluyor ki mouse RGB değil. Sadece rainbow standart basit diyebileceğimiz bir LED seviyesine sahip. Ek olarak da mouse'da mod olarak hiçbir şey yok. Sadece yavaş, hızlı ve sabit var. Kapalıyı saymıyorum. Bu zaten kapatıyor. Bir mod değil. Yavaş, hızlı, sabit. Başka bir şey yok. Hepsi de aynı şey zaten. Sabit de sabit yanıyor. Hızlı da hızlı. Yavaş da yavaş gidip geliyor. Bu kadar. DPI seviyemi 2400 olarak ayarladım. Şimdi gelin biraz Valorant oynayalım. Bakalım oyunda bize nasıl bir performans sunuyor. Evet, şimdi Valorant'a girdim. Valorant'a girdiğim ilk anda 2400 DPI ile girdim ve şu an DPI seviyesi oyun için yeterli gibi gözüküyor. Mouse'un mousepad üzerindeki hassasiyeti, kayganlığı ve optik sensörün zemini okuması başarılı. O konuda herhangi bir sıkıntı fark etmedim. Oyun oynarken bileğinizi fazla yukarıda tutmuyor. Bu da uzun süreli kullanım açısından bileğinizin ağrımamasına güzel bir avantaj sağlıyor. Aynı şekilde avuç içiniz ve parmaklarınız için de geçerli. Mouse'un konfor açısından başarılı bir konumda olduğunu belirtebiliriz. Özellikle bu yanal desteklerden dolayı oyun esnasında herhangi bir problem yaşatmıyor konfordan dolayı. Ancak kliklerin bir miktar sessiz çalıştığını söyleyebilirim. Özellikle odanızda biri varsa, aile evinde yaşıyorsanız ve geceleri bilgisayar kullanacaksanız rahatsız olacaklarını düşünüyorum. Gürültülü bir klik yapısı bulunuyor. Optik sensör çok kararlı çalışıyor. Kaçırma falan yapmıyor. Ani hareketlerinizde, ani dönüşlerinizde herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Yani ben en azından bunu deneyimledim. Birden arkamdaki rakibe dönmek istediğim zaman 2400-2500 DPI seviyelerinde herhangi bir problem yaşatmadı, takılma yapmadı. Eğer sizin için mouse'un ışıkları çok önemliyse bu konuda biraz eksikliği bulunsa da optik sensörü olsun, switchleri olsun, tasarımı olsun kaliteli bir mouse olduğunu belirtebilirim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Mouse satın almak istiyorsanız eğer açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.